Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir ders saatinde tekrar bir araya geldik. Bugün işleyeceğimiz konu, zaten biz sizlerle konuları bitirdiğimiz için sorularla konu tekrarı nedir? Bundan sonraki derslerimize bu şekilde nedir? Devam edeceğiz diyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar harita bilgisi. Harita bilgisiyle ilgili soru çözümlerimizi gerçekleştireceğiz. Harita bilgisinin diğer adı kartografyadır. Harita, yeryüzünün tamamı ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün bir ölçek dahilinde küçültülüp düzleme aktarılmasına denir diyoruz. Şimdi arkadaşlar, haritalar tabii ki yeryüzüne olduğu gibi nedir? Yansıtamaz. Haritalarda bozulmalar vardır. Bu bozulmaları azaltmak için, bakın sıfırlama olmaz, azaltmak için farklı yöntemler nedir? Kullanılmaktadır. Bu yöntemlerden birisi de projeksiyon yöntemidir. İlk sorumuzda harita çiziminden kaynaklanan bozulmaları ortadan kaldırmak için ya da azaltmak için uygulanan projeksiyon çeşitleriyle alakalı bir soru. Peki soruda ne diyor? Soruda arkadaşlar dünyanın şeklinden dolayı haritalar gerçeğe uygun olarak çizilemez. Bu nedenle gerçeğine yakın haritalar çizebilmek amacıyla projeksiyon teknikleri kullanılır. Dünya haritasında numaralandırılarak verilen alanlarda hangi projeksiyon yöntemi kullanılırsa hata payı daha az olur diyoruz. Evet, bir dünya haritası şöyle büyütelim. Arkadaşlar, ilk çizgim 3 nolu çizgi neresini ifade ediyor? Ekvatoru. Peki ekvatorda hangi projeksiyon çeşidi kullanılabilir? Silindirik. Peki bir nolu alan ise kutuplar bölgesine yakındır. Buradaki projeksiyon ise arkadaşlar diyoruz ki düzlem projeksiyonu. 2'nin olduğu yer ise neresidir? Orta kuşak. Burası da arkadaşlar diyoruz ki konik projeksiyon çeşittir diyoruz. Yani ilk sorunun cevabı Edirne'dir diyoruz. Tekrar söylüyorum. Ekvator ve çevresinde arkadaşlar diyoruz ki <clears throat> silindirik projeksiyonu, 2 nolu alan ise orta kuşakta konik projeksiyon, 3'ün olduğu kutup ve kutuplara yakın olan bölgelerde ise düzlem projeksiyon çeşidi bulunmaktadır diyoruz. Evet, ilk sorumuzu geçtikten sonra ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki arkadaşlar, bir haritanın, öncüllerimizi daha sonra okuyacağım. Bir haritanın özelliklerinden hangileri onun diğer haritalardan farklı bir yönü olarak kabul edilir diyor. Tekrar söylüyorum. Bir haritanın özelliklerinden hangileri onun diğer haritalardan farklı bir yönü olarak kabul edilir? Harita çeşitlerimiz vardı. Biz kabaca bunu dersimize ayırmıştık. Ölçeklerine göre haritalar, konusuna göre haritalar diyoruz. Şimdi arkadaşlar, biraz önce haritanın tanımını yaparken tanımda mutlaka haritalarda olması gereken bir konu vardır. Nedir o? Ölçek. Ölçeksiz harita olamaz. Demek ki bu ölçek dediğimiz 4 nolu öncül bu haritalar için bir farklılık oluşturmaz. Çünkü bütün eğer harita diye adlandırılıyorsa hepsinde nedir? Olmak zorundadır diyoruz. Peki kuş bakışı görünüş, tepeden bakış. Bu da tabii ki nedir arkadaşlar? Eğer bir harita çizilecekse kuş bakışı görünüşünde nedir? Olması gerekir. Peki kuş bakışı görünüşün belli bir ölçek dahilinde küçültülüp ne yapmamız lazım? Düz bir düzeye ya da zemine aktarılması lazım. Yani düz bir yüzeye de çizilmiş olması gerekir diyoruz. Evet, tanımda da zaten biraz önce nasıl tanım yapmıştık? Yeryüzünün tamamı ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün bir ölçek dahilinde küçültülüp düzleme aktarılması. Zaten öncüllerimizde kuş bakışı görünüş var, ölçek var, düzleme aktarma var. Peki yer şekillerinin yükseltisinin gösterilmesi, işte bu arkadaşlar harita çeşitlerindeki fiziki haritaların konusuna girer. Yani yer şekilleri bir siyasi de efendim bir iklim haritalarında nedir bunlar? Gösterilmez. Yer şekillerinin yükseltisinin gösterilmesi bu fiziki haritalar için geçerlidir. Bu diğer haritalara göre farklılık oluşturmaktadır. Sorunumuzun doğru şıkkı Bursa'dır diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. İki tane Türkiye haritası var karşımızda. Biri büyük ölçekli, diğeri ise küçük ölçekte çizilmiş.
Peki büyük ölçek olan neydi? Arkadaşlar kısacası BÖH diyelim. Bir de küçük ölçekli harita vardı. Yani küçültmesi fazla yapılana ise ona da KÖH diyelim. Yani kısaltması ne olur? Küçük ölçekli harita, büyük ölçekli harita. Peki şöyle bir bakalım. Yukarıda Türkiye'ye ait iki harita verilmiştir. Bu haritaların farklı boyutlarda olması aşağıdakilerden hangisine bir örnek oluşturur? Zaten söyledik. Peki sizce sorunun cevap şıkkı ne olabilir? E şıkkı. Bir bakalım. Harita çizim yöntemlerinin birden fazla olduğuna. D şıkkına bakalım. Haritaların kullanım amaçlarının farklılık gösterebildiği. Hayır. Haritalardaki yer şekillerinin farklı yöntemlerle gösterilebildiği. Renklendirmeden, gölgelendirmeden, kabartmadan görebiliyor muyuz? Hayır. Haritalardaki hata oranlarının gösterilen alana göre değişebildiği. Ama yani tamam hata oranları tabii ki farklılık gösterir ama burada büyük harita, küçük harita derken ölçek farkının harita alanına olan, yani haritanın düz bir alanda kapladığı alanı nedir? Etkisini biz burada ne yapıyoruz? Sizlerle görüyoruz. Bu yüzden zaten ilk soruya başlamadan küçük ölçekli ve büyük ölçekli diye harita ayırmamız sebebi ölçeklerinin farklı olması, ölçek farkının farklı olması düz bir zeminde nedir? Kapladığı alanların farklı olduğunu nedir? Göstermektedir diyoruz. Yani kısacası sorumuzun cevap şıkkı A şıkkıdır diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Soruda diyor ki arkadaşlar, bu haritalardan hangisinin ayrıntıyı gösterme gücü daha yüksek olur? Yani büyük ölçekli harita olacak, kapladığı alan küçük olacak, ayrıntısı fazla olacak. Peki açıklama olan kısmımızı bir okuyalım. Aşağıdaki yerlerin aynı boyuttaki kağıtlara siyasi haritaları çizilecektir. Yani bu bir arkadaşlar zaten harita bilgisi olduğu için ülkeler nedir, bölgeleri nedir? Şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Hangisi haritalarda daha fazla yer kaplıyor? Hangisi yüz ölçüm bakımından daha büyükse bu ise arkadaşlar nedir? Ölçekler aynıysa daha fazla yer nedir? Kaplar ama ayrıntısı az olur. Bize küçük yer olacak ki çünkü hepsi aynı kağıtlara çizileceği için o zaman burada nedir? Küçültmesi az olacak. Küçültmesi az olacağı için haritada daha fazla yer gösterir. Daha fazla yer kaplar. Bu anlamda söylüyorum. Ve ayrıntısı da nasıl olur? Daha fazla olur diyoruz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Hint Okyanusu.
Oldukça geniş bir alan. Kuzey Amerika kıtası geniş bir alan. Orta Doğu siyasi bölgesi, yani Türkiye'den alındı arkadaşlar. İran, Irak, Suriye bölgelerini komple alıyorsunuz. Avrupa Birliği bölgesi kıtasal olarak alın. İskandinavya Yarımadası. Bakın burası neresi olarak düşüneceksiniz? Norveç, Finlandiya. Bu alanların zaten nedir? Yüz ölçümleri küçüktür. O zaman aynı ölçekte kağıtlara çizilecekse İskandinavya Yarımadası'nın nedir arkadaşlar? Küçültmesi daha az olacaktır. Küçültmesi daha az olacağı için haritada nedir? Daha ayrıntılı görülecektir diyoruz. Sorumuzun cevabı arkadaşlar E şıkkıdır diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki arkadaşlar, düzlem projeksiyon yöntemi daha çok verilenlerden hangileri için tercih edilmektedir? Şimdi arkadaşlar projeksiyon haritalardaki bozulmaları azaltan bir yöntemdi. 3 yöntemden birisiydi diyoruz. Peki açıklama kısmımızı okuyalım. Harita çizimlerinde küresel bir yüzeyin düzlem üzerine aktarılmasından kaynaklanan bozulmalar yaşanmaktadır. Bu bozulmaları en aza indirmek için projeksiyon yöntemleri kullanılmaktadır. Bu yöntemlerin birisi de düzlem projeksiyon yöntemidir. Peki öncüllerimize bir bakalım arkadaşlar. Hangileri için tercih edilir? Kara ve deniz ulaşımında kullanılan küçük ölçekli haritaların çizimi. Şimdi arkadaşlar kara ve deniz ulaşımında kullanılan küçük ölçekli dediği bütün dünyayı çizmesi lazım. Geniş bir alanı alması lazım. O zaman bu bir düzlem projeksiyonla alakalı değil, bu bir silindirik projeksiyonu ile alakalı. Yani bir nolu alan alamam. Düzlem projeksiyonu arkadaşlar nedir? Dar alanların çizimini alır. Büyük ölçekli haritaların çizimini gösterir. Çünkü kutuplar ve çevresini aldığı için bu alanlar hem dar alan hem de küçültmesi az olacağı için büyük ölçekli bir haritayı nedir? Bizlere alır diyoruz. Sorumuzun cevap şıkkı Denizli'dir diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki arkadaşlar, hesaplama sorusu. Yukarıdaki çizgi ölçeğin boyu ne kadarmış? 15 santim.
Ve kesir ölçek değeri ise 1/500.000 olduğu düşünülürse E harfinin bulunduğu yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hangisi gelmelidir? Peki arkadaşlar, 500.000 ölçeğimizin boyu. Burada ise bizde gerçek uzunluk isteniyor. Gerçek uzunluk isteniyor. Gerçek uzunluğun formülü neydi? Gerçek uzunluğun boyu arkadaşlar formülü harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Peki sayılarımızı şöyle bir yerine bir koyalım. Ölçeğimizin şöyle bir daha yazacağım arkadaşlar. Diyoruz ki komple boyumuz 15 santim. Ölçek 500.000. Bunu kilometreye çevirsem 5. Yani 15 çarpı 5 kaç eder arkadaşlar? 75 kilometre. Soru şıkkımızda var mı arkadaşlar? Diyoruz ki sorumuzun doğru şıkkı E'nin olduğu yere arkadaşlar sizce kaç yazılmalı? Yanlış mı yaptık? Toplam E'nin olduğu yer arkadaşlar 75 değil tabii ki. Burada özellikle yazdım. Çünkü bu sıfır var. Sıfırı burada unutmuyoruz. Yani arkadaşlar çizgili ölçeğin boyu evet kaç olması lazım? 75 kilometre olacak ama 15-15 şeklinde başlayacak olursak arkadaşlar bu bizim karşımıza ne olur? E'nin olduğu yere 60 nedir? Yazılması gerekir diyoruz. Toplamda 15'te 0 burada var. Topladığım zaman birimler arası 15-15 koyduğum zaman ne yapar? Toplamda 75 kilometre olur. Ama E'nin olduğu yer istenildiği için burası 60 kilometre nedir? Çıkmaktadır diyoruz. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar diyoruz ki D şıkkıdır diyoruz. Evet, sorumuza bir daha bakalım. Yanlış yapmayalım arkadaşlar. 5, 15 kaç ediyor? Evet, sorumuzu nedir? Bu şekilde doğru yaptık diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Sorumuzda arkadaşlar diyor ki yukarıda verilen çizik ölçeğin kesir ölçek olarak karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Tekrar söylüyorum. Yukarıda verilen çizik ölçeğin kesir ölçek olarak aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Her aralık 1 santimmiş. Her aralık 1 santimmiş. Peki arkadaşlar toplam uzunluk ne kadar? <coughs> 10 kilo, toplam uzunluğumuz 40. 10 da burada var. Kaç etti? 50 kilometre. Toplam uzunluğumuz ne kadar? Gene çentikleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman ne oldu arkadaşlar? 5 bölü efendim 50 kilometre dediğimiz zaman sadeleştirdiğimizde bu ne yaptı arkadaşlar? 1 bölü 10 çıktı. 1 bölü 10'u da yani 10 kilometre olarak düşündüğümüzde 5 sıfır eklediğim zaman 10'a kaç çıkar? 1, 2, 3, 4, 5. Sorumuzun cevabı ne oldu o zaman arkadaşlar? 1 bölü dediğimiz gibi 1 milyon. Yani arkadaşlar sorunun cevabı Ceyhan oldu diyoruz. 7 nolu sorunun cevabı Ceyhan oldu diyoruz arkadaşlar. Peki. Gelelim arkadaşlar bir sonraki sorumuza diyoruz. Diyor ki sorumuzda gene bir işlem sorusu. Gene bir işlem sorusu. Şöyle rengimizi de değiştirelim. 1 bölü 400 bin ölçekle çizilen haritada 2 santim ile gösterilen AB arası uzaklığın 8 santim olarak gösterildiği ikinci bir haritanın ölçeği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bunlar ikili işlem isteyen sorulardır. Önce ilk olan kısmımızı halledelim. Yani diyor ki 1 bölü 400 bin ölçekle ölçek 1 bölü 400 bin. Çizilen harita uzunluğum 2 santim. Benden ne isteniyor? Gerçek uzaklık. Peki gerçek uzaklık isteniyorsa 2 ile yani harita uzunluğuyla ölçen paydasını arkadaşlar <clears throat> burada çarptığım zaman benim karşıma sıfırlar attığım zaman 8 kilometre çıktı mı? Çıktı. Şimdi ikinci olan kısmımıza geliyoruz. İkinci olan kısmımızda ise arkadaşlar AB arası uzaklığın 8 santim olarak gösterildiği ikinci haritanın ölçeği nedir? Tabi AB arasındaki uzaklığı bulduk. Ne kadar bulduk? 8 kilometre. Şimdi benden ölçek isteniyor. Ölçek eşittir. Efendim formülümüz neydi? Harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk. Harita uzunluğum ne kadar? 8 santim. Gerçek uzunluğum ne kadar? Diyoruz ki şöyle yapalım.
Diyoruz ki 8 santim 8 kilometre sadeleştirdiğim zaman 1 kilometre çıkar. Peki 1 kilometreyi de santimetre çevirdiğim zaman benim karşıma arkadaşlar diyoruz ki E şıkkı, yani 1 bölü 100 bin nedir? Çıkacaktır diyoruz. Evet, bu tarz sorularda önce nedir? İşlem biz gerçek uzunluk, efendim ölçek ve harita uzunluğu. Önce arkadaşlar ikisini yazalım, verilen değerleri yapalım. Verilmeyeni ilk önce bulalım. Sonra işlemin ikinci kısmına geçtiğimizde gene verilenleri ve bulduğumuz değerleri yazalım. Verilmeyen değeri nedir? Bulduğumuzda sorular bizim karşımıza çok basit olarak nedir? Cevaplanacaktır diyoruz. Gelelim diğer bir sorumuza. Soruda diyor ki arkadaşlar, aşağıdaki ölçeklerden hangisi 1 bölü 500 bin ölçekli kesir ölçeğini göstermektedir? Çizik ölçeklerin boyu da 5 santim. Çentikler arası da arkadaşlar nedir? Hepsi 1 santim olacak. Evet. Hepsi bütün çizgili ölçeklerin boyu 5 santim. Bütün çentikler arası 1 santim. Peki biz öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Ölçeğimiz 1 bölü 500 bin, 1 bölü 1 milyon 500 bin olduğu için bunu biz kilometreye çevirelim. Yani zaten verilenler kilometre olduğu için sıfırları atalım. Santimetreden kilometreye doğru gidildikçe her birim arası bir sıfır eksileceği için 1 bölü 500 bin karşımıza ne çıktı? 15 kilometre olarak çıktı diyoruz. 15 kilometre olarak çıktı diyoruz arkadaşlar. Peki 500 diyoruz ki çizgili ölçen boyu toplamda 5 santimmiş. Bunu da gerçek uzunluk olarak düşündüğümüzde 15 çarpı 5 dediğim zaman kaç çıktı benim karşıma? 75 kilometre çıktı. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki sıfırları unutmuyorsunuz. Buradaki sıfırları unutmuyorsunuz. Peki yani hesaplamamıza ona göre bakacağız. Çizgili ölçeklerin toplam uzunluğu 75 kilometre olacak. O zaman bana toplamda 75 kilometre kim veriyor? A şıkkına baktığımda 20, 5'te sıfırdan sonra 25 olmaz.
B şıkkına bakalım. 40 kilometre 10 da var 50. Bu olmaz. Bana 75 kilometre vermesi lazım. D şıkkına bakalım. 80, 20, 100 olmaz. E şıkkına bakalım. 100, 25, 125 olmaz. Peki C şıkkına bakalım. 60, 15 de burada. Toplamda 75 kilometre. Bizim sorumuzun cevabı da arkadaşlar diyoruz ki C şıkkıdır diyoruz. Evet, bugünkü arkadaşlar soru çözümümüzü sizlerle nedir tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde de gene aynı şekilde arkadaşlar ikinci dersimizde de soru çözümlerine devam edeceğiz diyoruz. Sizlerle görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum.